Evet, burası işte Habertürk'ün kütüphanesi. Fakat önce şunu vurgulayalım. Müteferrika nedir? Müteferrika <coughs> kavram olarak efendim Türk Gutenberg'idir. Değil mi Turgut abi, ne dersiniz? Yani Gutenberg nasıl Avrupa'daki ilk matbaayı kurup İncil'den itibaren ilk kitapları bastıysa, İbrahim Müteferrika da Türkiye'de İslam dünyasında ilk defa eser basan kişidir.
Doğrudur.
Ve dolayısıyla Türk Gutenberg'i dememizde hiçbir mahsur yoktur. Dolayısıyla Habertürk'te bu kütüphanenin bulunmasının önemi şudur. Bugün dünyanın büyük gazetelerinde, ne bileyim Washington Post, New York Times'a gittiğiniz vakit onların kütüphanelerinde tam bir Gutenberg takımı yoktur. Dünyanın hiçbir gazetesinde veya <clears throat> televizyon kuruluşunda, arşivlerinde veyahut kütüphanelerinde kendi ülkelerinin ve kendi medeniyetlerinin basım tarihiyle ilgili otantik kitaplar bulamazsınız. Bunlar kütüphanelerde vardır. Şurada biraz önce gösterdiğim iki sıra eser, şimdi ekranda da İbrahim Müteferrika'nın bir çizimini gördük. Çok sonra yapılmış bir çizimi tabii. Buradaki bu iki sıra eser dünyada tek örnektir. Basın açısından da tek örnektir.
Türkiye'de herhangi bir gazete ve medya kuruluşunda müteferrika var mı?
Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok.
Kütüphanelerde var sadece.
Kütüphanelerde eksiktir.
Hı.
Bildiğim kadarıyla müessese olarak tam takım, müteferrika takımı buradadır şu anda. Başka bir yerde yoktur. Bazı kütüphanelerde bazı parçalar eksik, bazı eserler eksiktir.
Süleymaniye'de tam takım var mı Turgut abi?
Yok, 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 yok.
Var tabii.
Şey yok. Neydi sözlük? Gramer. Fransız.
Fransızca.
Fransızca gramer.
Fransız gramer yok.
Burada var.
Efendim sende var, bizde de var.
Bir sizinkini göreyim.
Süleymaniye'de yok. O Süleymaniye'de miydi?
Hayır.
Öyle biliyorsunuz burada var diye. Süleymaniye'de yok. Dolayısıyla efendim Habertürk bundan 1,5 sene kadar önce bu çok önemli kütüphaneyi toplu halde alıp çünkü bir Şevket Rado'ya aitti. Meşhur Hayat Dergisi'nin yayıncısı. Sonra varisleri tarafından elden çıkartıldı. Şevket Rado'nun o dillere destan muazzam kütüphanesi ve Şevket Bey'in kütüphanesindeki baskı kitaplar müteferrikadan itibaren çok önemli Türkçe baskı kitaplar ve Türkiye ile ilgili 16. 17. asırda basılmış olan kitaplar hiç dağılmadan toplu halde alınıp buraya kondu. Burada sadece bir kısmını görebiliyorsunuz. İçeride odalar dolu bu kitaplarda. Hatta masanın, bilmiyorum arkadaşlar, seyircilerimiz o tarafı görebiliyorlar mı? Orada bazı kitaplar var. Çok önemli eserlerdir onlar.
Evet.
Memling falan var. Onları da efendim biraz sonra göstereceğiz tek tek. Şimdi konunun detaylarına girmeden önce tekrar kısaca söyleyeyim.
Burada gördüğünüz müteferrika külliyatı Türkiye'de bazıları hatta mükerrer olarak Türkiye'deki tek takımdır. İnşallah günün birinde kütüphanelerimizde de böyle birkaç takım birden müteferrika olabilir. Ve bugüne kadar hiçbir basın organına nasip olmamış bir kültür varlığıyla bir aradayız değil mi Turgut abi, ne dersiniz? Yok, hiçbir yerde yoktur bu.
Evet de bir katkıda bulunabilir miyim?
Gazetelerde. Tabii buyurun.
Şimdi
Ha, Hayat Mecmuası'nda varmış eskiden. Şevket Bey, onu mu söyleyeceksin?
hayır, müsaade edersen şimdi modern gazetecilikte sizin kütüphanenizi tebrik ederiz peşin. Ancak
Valla beni tebrik etmeyin. Turgay Bey'i tebrik edin. Turgay Ciner Bey'i.
tabii Sayın Ciner'e saygılar.
Çünkü bugün bunları alıp bir gazete ve televizyon müessesesinin kütüphanesine koymak çok ciddi bir yatırım, açıkça bunu söyleyelim.
Evet, doğrudur.
Bir de yani bir de tabii bu aslında bunun en önemli tarafı siz almasaydınız müzayedede tek tek satılacaktı değil mi?
Ama dağılmadı, biliyor musun Erhan? Dağılmadı. Tek tek satılacaktı.
Tek tek satılacak.
3 tane biri alacaktı, 2 tane biri alınacaktı.
Evet.
Sadece müteferrikalar değil. Şevket Bey'in bütün kütüphanesi, her şey burada.
Seyahatnameler vesaireler.
Richard Knowles falan ilk baskıları var.
Evet.
Türkan Hanım bunu Kültür Bakanlığı'na teklif ettiği zaman oraya eski kütüphane müdürü Muammer Bey, Günay Hanım, Nevzat Kaya, ben birlikte gittiydik. O zaman istenen o cüz'i parayı Kültür Bakanlığı verememişti ve onları alamamıştı müteferrika.
Pek cüz'i bir parayı aldığımızı söyleyemem.
Hayır, sizin için demiyorum. O
O zaman.
Evet.
zaman için benim söylediğim 80'li yıllar aşağı yukarı. Ancak
Parayı mı veremedi bakanlık yoksa almayı düşünmediler mi?
o ara Süleymaniye Kütüphanesi'ne aldırtmak istediler. Her yıl Süleymaniye Kütüphanesi'ne belirli bir bütçe veriliyordu.
Hmm.
O bütçe bitmişti, başka şeyler alınmıştı. Oraya para kalmayınca kütüphanede Kültür Bakanlığı da bir katkıda bulunmadığından alınamamıştı. Bu arada tabii ki bunlar toplu halde bir yerde bulunması çok önemli ve çok hoş bir şey. Ancak sizlerin hatırlamadığı ben iki gazetenin kütüphanesinden de bahsetmek istiyorum.
Biri eski,
Bugün o birisi eski Akşam Gazetesi, birisi de eski Cumhuriyet Gazetesi'nin.
evet.
Eski Cumhuriyet Gazetesi'nin yerini biliyorsunuz. Girince ilk İttihat, evet, İttihat Terakki binası.
İttihat Terakki binası, Merkez Umumi binası.
O kütüphanede bütün arşiv bulunduğu gibi yığınlarla eski harfli tarihler vesaireler de bulunuyordu.
Müteferrika var mıydı?
Şimdi müteferrikayı hatırlamıyorum ben.
Olsaydı hatırlardın.
Sonra ne olduysa
Olsaydı hatırlardın.
olsaydı. Fakat ne oldu? Birdenbire onların hepsi kayboldu.
Yok, onların bir...
Kapantı. Yani Cumhuriyet Gazetesi'nde
Hayır, Turgut abi onların bir kısmı hala orada duruyor.
ama hayır, bir kütüphanecilik mezunu bir bayanı getirdiler.
Eski binada. Eski binada bir kısmı duruyor. <clears throat> Bir kısmı bir üniversiteye bağışlandı koleksiyonlar, evet.
Öyle mi?
Bir kısmı da sizin üniversitede Erhan, Marmara'da.
Cumhuriyet'in kitapları.
Evet, arşivi.
Arşivi.
Bilmiyorum onu.
Evet, şimdi konuya girmeden önce Holbein miydi, neydi o gramerin ismi? Turgut abi.
Turgut abi kendisininkini korumaya alıyor hemen.
Göster dedi ya, şu mu?
Evet.
Var mıymış?
Var, var. Hayır yok demedim ben.
Ha.
Bir göreyim dedi.
Yani Murat, bir göreyim dedim.
Biliyorum, sendeki yazarından imzalıdır, biliyorum.
Bakın. Hayır, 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 hayır.
Ama senin el yazına da çok benziyor o imza.
Yok. Şimdi bir dakika müsaade et. Bırak. Eve götürmeyeceğim. Bende var bir tane. Şimdi bakın.
İki tane de şey çıkmaz.
Şimdi tabii ki Sayın Afyoncu bize önce bir müteferrikanın kişiliğini, kimliğini anlatacak. Sonra zaman içinde detaylara gireceğiz. Benim bugüne kadar gördüğüm birkaç nüshadan bir tanesi bu, bir tanesi bende. Bu bir Avrupa cildi bir kere.
Çünkü Avrupa'ya gitmiş kitap.
Bu Avrupa'dan gelmiş.
Cizvitlere satıyor.
Papazlara satıyor.
Benimkisi ise tamamen bir Avrupa cildi, üstelik kötü bir cilt. Ancak şu kağıtlar da biraz nem, bu ev değiştirdiği için nemlenmesin diye konmuş bir özel pelür kağıtları.
Bakayım şu kağıda. Aa, bu gitmiş bu kitap seninki. Bak.
Tabii
Pırıl pırıl.
Değişelim.
şey yarışması
Yok canım,
Nasıl
yapacağız.
pırıl pırıl.
kıskandırmaya çalışıyor.
Senin
Pırıl pırıl. Şuraya bak. Cildin tertemiz.
Ya şimdi bak Turgut abi bize programın sonuna kadar lazım.
Pırıl pırıl.
Üzerine gitme. Abi biz affedersin abi.
şimdi estağfurullah.
Yani aslında şurayı sen ayaktayken yani şu iki rafı gösterebilirse arkadaşlar yani.
İki rafı şey arasında yapalım.
Ha yani bu iki raf yani İbrahim
Toplamda 17 kitap.
Mesela şuradan başlayalım.
evet.
Şimdi sevgili seyirciler. Bu
Arapça.
Türkiye'de basılan ilk sözlüktür. İlk kitaptır, pardon.
Bütün İslam dünyasında, Türkiye'de
İslam dünyasında
Vankulu.
bütün İslam.
basılmış ilk kitaptır. Erhan oynatma sen şeyi, buraya dayıyorum çünkü. Vankulu Sözlüğü efendim. Görüyorsunuz. Fakat bu 1000 küsur sayfalık kitabı şöyle mi tutacağım? Hangi kamera?
Hayır, demin doğruydu.
Şurası. Ha. Şimdi dikkat ederseniz adamcağızın biri bundan 100 küsur sene önce bütün kelimelerin altını çizmiş deli işi. Kırmızıyla. Onlar baskıya dahil değil. Şu gördüğünüz, biraz daha yaklaşabilir miyiz? Şu kırmızı çizgiler görünsün. Adam oturmuş bütün binlerce kelimeyi Altını çizmiş. Daha kolay bulabilmek için.
Anlamadığı şeyler herhalde çizdi.
Yok, kelime başlıklarını.
Hayır, bütün kelimeleri çizmiş. Hepsini çizmiş.
Hakem.
Hepsini.
Ne sinir.
Yo niye? Çok kolaylık.
Murat, ilk sayfasını açar mısın lütfen?
Ama ya kitabı defile etmiş.
İlk sayfasını. Yani başlangıç şey.
Sözlüğün başlangıcı mı?
Hayır, o mucib değil.
Şu mu?
Geç, geç, geç. Yani lügate başlangıç kısmını.
Şurası. Ha, mesela bu tesiple. Sayfada görüyorsunuz sevgili seyirciler. Şuna tesip diyoruz. Müteferrika ilk önce bunları düz olarak çıkartmış. Yani şu renkli kısım yok. Bakmış ki satmıyor. Ticari bir yol bulmuş. Bunları tesip ettirtmiş el yazması gibi. Şu tesip el yapısıdır.
Bu 1729 baskısı mı?
Evet, ilk baskı.
İlk
İlk baskı.
İlk baskı.
baskısı ve bunun bir özelliği de iki cildinin bir arada olması.
Evet. Bir arada bunlar, bir arada. Bu iki cilt de burada bir arada.
Onun için Vankulu 1000 tane mi basıldı, 500 tane mi basıldı tartışmasına girmemek lazım.
Evet, tartışılır.
Eğer iki ayrı ciltse 5'er yüz tane, tek ciltse 500 tane.
Ve müteferrikanın bir özelliği daha var. Müteferrika kitaplarının cilt.
Bakın çok özel mıklebiyle ve işareti. Bu bendeki iki ayrı cilt mesela.
Sendeki iki ayrı cilt mi? Bu tek cilt.
Çünkü biliyorsun satışı öğrenciye 40 kuruş mücellet değil.
Biz pratik kullanıyoruz Turgut abi, tek cilt. Yani
Ciltsiz de satıyor.
ne demek o?
Ciltsiz.
Seyircilerimiz bilmeyebilir bir kısmı.
Mücellet ciltli demek efendim.
Ben biliyorum. Erhan. Evet efendim, yani gördüğümüz gibi ilk İslam dünyasında basılan ilk kitabı tutuyoruz.
Bir de
Yani Batı dünyasında Gutenberg İncil'i neyse ilk baskı kitap, Gutenberg'in bastığı İncil. Bugün tam nüshası 6 adet bütün dünyada bu İncil'in. 18 ile 30 arasında değiştiği söyleniyor nüshalarının. Fakat 6 tanesinin dışında kalan Gutenberg İncil'lerin hepsi eksiktir. En mükemmeli Leipzig'teymiş. İkinci Dünya Savaşı'ndaki bombardımanda maalesef gitmiş.
Ama işte onun tabii onun baskı tarihi çok eski.
hayır. Bodleian'de de var.
1452 onun.
Bodleian'de de var.
Temizi, temizi, temizi. En temiz derler şeydeki.
Temizi de.
Fakat bu Gutenberg İncil'i neyse bu kitapta odur.
Onunki 1439 galiba.
Yani Türkiye'de ve dolayısıyla İslam dünyasında basılan ilk kitap. Ve enteresan bir şey var. Müteferrika kitap basmaya sözlükle başlamış
Evet.
Pek çok sözlük var o 17 kitap içinde.
ve sözlükle bitirmiş. Evet. Şuuri sözlüğü.
O 1742 değil mi abi bu?
Çok güzel baskı.
Evet. Sözlükle başlamış, sözlükle bitirmiş.
Mesela bu saray cildi.
Hı hı.
Evet. İki cilt ama.
Evet, iki cilt ama saray cildi.
İkinci cildi de burada.
Yani müteferrika matbaanın özel cildi değil. Bir kere müteferrika baskılarının ilk özelliği mücedvel değildir Pelin Hanım.
Ne demek?
Cetvel ankadre değildir.
Çevresi çizili değil.
Şeyleri, çizgileri, kenar çizgileri yoktur.
Kenarları
Bunun sebebi niye cetvelsiz, mücedvel olmayan? Çünkü Bakın, yazma geleneğinden basma geleneğine geçerken yazma geleneğindeki bir takım kurallar basma geleneğinde de vardır. Nedir bunların ilk önce? Kitap bir besmeleyle başlar. Besmelesiz çok nadir kitap vardır. Besmeleyle başlamayan kitap çok nadirdir. İkincisi, cetvel çok sonra konmuştur kitaplara. Müteferrika matbaasından çıkmış kitapların hemen hemen hiçbirinde cetvel yoktur. Cetvel konursa fiyat da ona göre artıyor.
Artar.
Nedir? Yandaki marjların, boş alanların bırakılması da gene bir yazma geleneği. Çünkü lügat olsun vesaire olsun insanların yanına bir derkenar, bir not alınacak yer bırakılmıştır.
Not almak için.
Bu güzel bir şey, değil mi?
Evet.
İkincisi, sayfa numaraları yoktur, varak üzerinedir.
Evet.
Varak üzerine olunca her baskı kitaba bir reddade konur. Yani reddade kitabın sayfanın en altındaki diğer sayfaya geçecek olan kelimenin konması.
Ne demek o?
Bu yalnız bizde değil, bu Batı geleneğinde de böyledir.
Dur, çok.
Eğer reddadesi yoksa o sayfa A yüzü.
Abi onu istersen bir kitapta göstererek
Evet.
Onu göster Turgut abi.
gösterirsen daha iyi olur.
Evet, lütfen.
O hangi kitap o?
Bu efendim sizinkiyle mukayese etmek üzere getirdiğim bir kitap. Şurası reddadedir bakın. Şunlar, bunlara reddade deniyor. Bu kelime buradaki reddade burada.
Biraz daha alt alabilirsek arkadaşlar.
Burada. Reddade geleneği daha sonra
Tekrar isterseniz gösterelim. Kamera görmedi.
Görülmedi abi.
şu efendim,
Yani alt tarafını alalım arkadaşlar.
Son oradaki son.
şu. Şuradakine reddade diyorlar. Bakın bu orijinal çerçevesiz bir kitap. Ama kitabın ismi var. Sonra zamanla kitapla.
Tarihi Mısır Cedid.
Ha, sonra efendim.
Yani her yerde var o kitap.
Sizi sinirlendirmeye çalışıyor.
Şimdi evet, hayır.
Abi bak programı terk edip gidecek ha.
Bu reddade daha sonra kalkacak. Buradaki reddade kalktığı zaman bu kelime, buradaki son biten kelime buraya geçecek. Bundan başlayacak. Demek ki reddadesi var, çerçevesiz. Bir de mihrabiye denen mesele var. Genellikle mihrabiye de kitaplarda daha sonra çıkmış. Nasıl bir mihrabiye gösterelim buraya acaba?
Turgut abi şu kitapların detaylarına sonra gidelim. Mihrabiye,
Peki.
Ama
Reddade'ye, onlar çok teknik konular.
Hayır, bir
üçüncü
Biz ve yok, müteferrikayı uzun uzun anlatacağız da müteferrikanın matbaayı kurması o dönem bir onları konuşalım.
müteferrikayı
Çünkü çok teknik oluyor onlar. Bu arada bir soruya cevap vermek istiyorum.
ama onu tanımak için yani bir peki.
Sonra gireriz onlara.
kitapları ayırt etmek.
Yalnız bir soruya cevap vermek istiyorum sevgili seyirciler. Tescil baskı kitaplara yapılmaz.
Ha tescilli mi diye soruyor.
Yani oturduğunuz yerden tescil edildi mi edilmedi mi falan diye sormayın. Türkiye'de kanunen baskı kitapları tescil yoktur.
Yazma kitaplara var mı?
Yazmaların da yazmaya da yoktur.
Toprak altına var değil mi?
Toprak altınadır.
Pul, para, nümizmatik.
Kütüphanelerde nümizmat, yani 6 padişah öncesi para. Yani Sayın Oflaz tescil edildi mi diyorsunuz? Israrla da soruyorsunuz, söyleyeyim. Tescil toprak altı objelere yapılır. Son 6 padişah öncesi, yani Sultan Mahmut öncesi paralardır. Bir de kütüphanelerde nüshası olmayan el yazmalarıdır. Yani Türk kütüphanelerinde nüshası olmayan el yazmaları tescil edilir. Baskı kitaplara tescil şartı yoktur. Eski Eserler Kanunu'na bakın, ondan sonra tescil edildi mi diye sorun.
Yani Osman Gazi'nin parası yasak mı şimdi? Bulunması diye.
Tescil, hayır, bulunması yasak değil.
Efendim?
Osman Gazi'nin parası yok zaten abi.
Tescil etmek şartı var.
Orhan Gazi'nin,
Orhan Gazi'nin parası var.
Tescil etme şartı var.
O da devlette.
Ama
yani yasak mı Orhan Gazi?
Onu bilmem abi. Onu ben onu şeyini soracaksın.
Sizce?
Hayır, elde bulundurabilirsiniz ama tescil bendedir diye tescil ettireceksiniz.
Hayır, takip ediyor ya bakanlık satıp satılmamasını vesairesini şunu bunu.
Evet.
Bu
bu yurt dışına çıkartma yasağını ama benim okuduğum kadarıyla
Ay belki hemen bir Orhan Gazi göstereyim istersen.
Çıkartamazsınız.
Nevşehirli İbrahim zamanında Avrupa'ya çok ucuza satıldığı için yasaklamış bir dönem.
Ciddi söylüyorum.
Sanmıyorum.
abi
Şevket Rado yazıyor onu.
neyi?
Neyi ama? Kitap mı?
Kitap, Müteferrika'nın bazı kitapları o kadar ucuza satılıyormuş ki bir
Olur mu? Olur mu? Şevket Bey yanlış yazmış. Çünkü Müteferrika'nın hayatı hakkında çıktı kitap. Müteferrika dışarıya satmak için projeleri değiştiriyor sonra. Efendim işaret ediyorlar, kısa bir reklam arası veriyoruz.
ara mı vermemiz lazım?
Ondan sonra bu müteferrika ve basım tarihi konusuna devam edeceğiz.